Ne kadar istemesek de sabah oldu.
Ne kadar istemesek de babam Betüş'le evlenecek.
Ona gerçekten aşık.
Onu bizden çok sevecek.
Betüş bize kötü davranacak.
Bizi dövecek, azarlayacak, hatta belki Firuze ablayı bile işten kovacak.
Babamızın yanında yatmamıza izin vermeyecek.
Belki de bizi evde istemeyecek. Kimsesizler yurduna bıraktıracak.
Yapmayın çocuklar, Betüş öyle biri değil.
Baba?
Sen ne zamandan beri oradasın?
Bütün söylediklerinizi duyacak kadar oldu çocuklar ya.
Biz üvey anne istemiyoruz baba. Üvey anneler çocuklara hep kötü davranır.
Çocukların sadece gerçek anneleri birer melektir.
Hı.
Üvey anneler hep ama hep acımasızdır.
Aa, yapmayın çocuklar. E, Betüş sizi çok seviyor. Hem zamanla göreceksiniz o o kadar tatlı, o kadar tatlı bir insan ki. Adeta tatlı bir peri.
Bu nasıl oldu babacığım?
Harika görünüyorsun. Bir de saçlarını çiçeklerle süsledin mi periler dünyasının en güzel gelini sen olacaksın.
Tamam.
Bingo, işte bu.
Her yerde seni aradık. Demek buradaydın.
Ah, anne, evet gelinlik provası yapıyordum. Ee, siz nerelerdeydiniz?
Periler Heyeti Başkanı'nı ziyarete gittik.
Annem senin bir insanla evlenmene engel olmak için ondan yardım istedi.
Ee, ne dedi peki?
Kınayak mümkün değilmiş.
Gerçek aşkın sihrini hiçbir sihir bozamaz dedi.
Zaten onları ayırmak için her türlü şeyi denediniz. Neden artık rahat bırakmıyorsunuz? Birbirlerini seviyorlar.
Sen sus Taci. Kızımın o şapşal çocuklu dul adamla evlenmesi sinirime dokunuyor.
Hem ben Betüş'ün ablasıyım. Nasıl olur da o benden önce evlenir?
Unuttun mu Eda? Hani sen asla bir insanla evlenemezdin? Hani sen asla bir erkeğe aşık olamazdın?
Eda değil, abla. Ben senden tam bir dakika önce doğdum.
Tabii ki evlenmeyecek ve tabii ki aşık olmayacak. Biz periyiz peri. Böyle saçma sapan duygular insanlara mahsustur.
Ben ne kadar periysem o kadar da insanım anne. Hatta daha çok babama çekmişim.
Canım.
Onun için de sen ne yaparsan yap biz Sadık'la evleneceğiz ve çok mutlu olacağız. Çünkü ben onu çok seviyorum.
Kes, kes! Kulaklarım bu sözleri duymasın. Perilerin yüz karası. Bugüne kadar ne yaptımsa başarılı olamadım. Ama eninde sonunda sizi ayıracağım. Eninde sonunda.
Ama anne!
Şahitler burada olduğuna göre gelin ve damat hazırsa törene başlayabiliriz.
Ben hemen çağırayım. Ay pardon. Betüş Hanım, Sadık Bey biz hazırız. Gelin hadi.
Ah yakışıklı oğlum, güzel gelinim, birbirinize ne de çok yakıştınız.
Dünyada babasının düğününü gören bizim gibi kaç çocuk var acaba?
Ne kadar ayıp. Baban duyarsa çok üzülür.
Üzülürse üzülsün babaanne.
Bugünleri de mi görecektim Perihan? Şu şapşal damadımı yok etmemek için kendimi zor tutuyorum.
Sakın Dudu sakın. Kuralları biliyorsun. Düğün gününde damada sihir tutmaz sonra sana geri teper.
O zaman, o zaman biz de nikah memurunu yok edelim anne. Yeter ki bu düğün gerçekleşmesin.
Aferin benim akıllı kızım.
Aa! Bakar mısınız memur bey? Bir an kayboldunuz gibi geldi.
Nasıl yani anlamadım efendim.
Bir anda yok oldunuz.
Size öyle gelmiştir hanımefendi.
Bana bir şey oluyor.
Anne, Eda.
Eda değil. Abla.
Beni kızımın düğününe götürmedin ya Dudu. Seni affedersem bana da Taceddin demesinler. Ah.
Siz Taceddin kızı Betül. Hastalıkta, sağlıkta, iyi günde, kötü günde. Ölüm sizi ayırana kadar Hayri oğlu Sadık'ı kocalığa kabul ediyor musunuz?
Ediyorum, ediyorum, ediyorum.
Siz Hayri oğlu Sadık, hastalıkta, sağlıkta, iyi günde, kötü günde, ölüm sizi ayırana kadar Taceddin kızı Betül'ü karılığa kabul ediyor musunuz?
Evet, e- evet, evet.
O zaman ben de şahitlerin huzurunda sizi karı koca ilan ediyorum. İmzadan sonra gelini öpebilirsiniz.
Seni çok seviyorum hayatım.
Ben de seni çok seviyorum sevgilim.
Sonunda evlendiler.
Şimdi ne yapacağız?
Bence Betüş'e bir süre iyi davranalım. Bu babamızın güvenini sağlamak için en iyi taktik.
Nasıl yani?
Eğer babam Betüş sevmeye başladığımızı düşünürse, o bize kötü davrandığında otomatikman onu suçlar.
He, anladım. Ama ya Betüş bize kötü davranmazsa?
Davranmasını sağlarız.
İyi de nasıl?
Onu şimdilik bilmiyorum ama bulacağız.
Çocuklar aşağı in babanız sizi bekliyor.
Geliyoruz Firuze abla.
Firuze abla, bizi çağırmaya gelirken tepsini de getirmek zorunda mısın?
Nerede bırakayım? Allah korusun mutfaktan içeri köpek möpek girer içer bitirir hepsini. Onunla mı uğraşacağız?
Kahvaltıda sütü tercih ederim Firuze ablacığım. He, madem bugün okulun maçı var, beni de götür.
Götüremem. Küçük sınıfları maça almıyorlar.
Şuna sen yanımdayken kızlara hava atamıyorum, karizmam sarsılıyor desene.
Şşş didişmeyin. Uslu uslu bitirin kahvaltınızı.
Niye benim gittiğim her yere sen de gelmek istiyorsun? Kendi yaşıtlarında dolaşsana.
Doktor ne dedi? Ben üstün zekalıymışım. Bu durumda bir tek senin yaşıtlarına anlaşabiliyorum.
Benim de üstün zekalı olduğumu kabul ettin demek.
Hayır abi, sen yaşıtlarına göre gerisin ama ben yaşıtlarıma göre ileriyim.
Bana geri zekalı mı demek istiyorsun sen?
Sadece o değil, boyun da geri, cücesin sen cüce.
Bilmiş.
Çiko.
Ukala.
Lapacı. Iıı.
Kimse bana lapacı diyemez.
Ben diyorum işte. Iıı.
Aa çocuklar!
Bir var ya.
Çocuklar! Çocuklar bunlar ne biçim çocuklar öyle? Bana bakın iki kardeş birbirinize girdiğinizde değer.
Lapacı.
Sen dur bakayım burada. Sen dur bakayım burada. Ah, ah, sen de gel tamam. Yeter çok ayıp çocuklar çocuklar.
Ay, hey, hey, ne oluyor burada çocuklar çocuklar?
Ya, ah, ah, Betüş Hanım tam zamanında yetiştiniz. Oğlan lapacı, oğlan ukala derken birbirine girdiler yine.
Aa, kardeş kardeş oturun bakayım. Yani siz bir gün iyi geçiniyorsunuz, bir gün kötü.
Biz sadece çıkarlarımız aynı olduğunda iyi geçiniriz baba.
Mesela harçlık isterken.
Sadık Bey en azından çok dürüst evlatlar yetiştirdiğinize sevinin.
Ben gidiyorum.
Aa daha servisiniz gelmedi tatlım. Nereye gidiyorsun?
Kapıda bekleyeceğim.
O- Oğlum bu soğukta olmaz gel. E, hem Betüş ve benim size söylemek istediğimiz çok önemli bir şey var.
Öyle mi? Neymiş?
İstersen sen başla hayatım.
Ah, <laughs> bence sen başlamalısın tatlım. Ee, ne de olsa Cem'le Ceren bunu ilk önce senden duymak isterler.
A- ama onlar senin sözünü benden daha iyi dinliyorlar.
Ee, sen sözünü geçiremediğin için olabilir mi acaba?
Biriniz konuşur musunuz artık?
Ee, pekala ben başlıyorum o zaman. Ee, çocuklar dün gece ben çok kötü bir rüya gördüm.
Aa, o kadar geriden başlamana gerek yok hayatım. Çocuklar okula yetişecekler. Biz asıl meseleyi konuşalım. hı?
Ee, tamam tatlım sen nasıl istersen. <laughs> Çocuklar Betüş ve ben size bir kardeş yapmaya karar verdik.
Ay böyle damdan düşer gibi demek istememiştim. <laughs> Sende niye hiçbir şeyin ortası yok Sadıkçım?
Şaka yapıyorsunuz herhalde.
Bu olamaz.
Ben bu ikisiyle zor baş ediyorum Sadık Bey. Bir tane daha gelirse ne olur benim halim?
Ben sana her zaman söylüyorum Firuze, istemiyorsan bu evde çalışmazsın. Yani biliyorsun Betüş en büyük e, çamaşırları birkaç dakikada yıkayıveriyor. Ondan sonra e, ev işleri, aha, bulaşık.
Ev işleri, bulaşık.
Ve Ayrıca bu azılı ama çok sevimli çocukları yetiştirmek için de geçerli.
Betüş Hanım'ın benden daha hamarat olduğunu kabul ediyorum. Ama çalışırken neden yanında kimseyi istemediğini hala çözemedim.
Aa, aa, ben yalnızken çok daha rahat çalışıyorum Firuzeciğim. Hepsi bu.
Biz kararımızı verdik çocuklar. Betüş ve ben bir bebek sahibi olmayı çok istiyoruz. Bu şu an için sizi mutlu etmeyebilir ama dünyaya geldiğinde onu çok seveceksiniz. Ah, okul servisiniz de geldi. Hadi bakalım. Akşama görüşürüz. Ha şey çocuklar bir şey unutmadınız mı?
Gel bakalım. Canım. Güle güle. Aferin size. Hadi bakalım.